Tepe geyikler var. Mesela bu.
Ama
Bir dakika. Hmm.
iyi çıktı mı?
Sorun yok.
İlkokuldan itibaren yeteneğim vardı. Hep çizerdim yani. Mimari resimler çok severdim, çizerdim. Kitap vardı, yeğenim vardı, onun kitabı vardı bu resimle ilgili. Ondan sonra tuval yapmayı, ondan sonra boyayı kullanmayı, fırça kullanmayı, hangi renkler, ne mesela onları okudum. Ondan sonra yağlı boyaya başladım yani. Resim yaparken en azından dinleniyorum yani, stres atıyorum. Her şeyden yani unutuyorum her şeyi. Kendimi resime veriyorum yani. Yani ben para için resim yapmıyorum. Kendi zevkim için, kendi kafam dinleniyor en azından resim yapıyorum. Sıkıldığım zaman resim yapıyorum ben. Beni de çeker ha. Beni de çeker. Ben sanatı icra ediyorum. Ben kendim yapıyorum. Kendi fırça derbelerimi vuruyorum. Kendi tarzımı kullanıyorum. Kendi boyamı kullanıyorum. Oğlum hep ha oğlum bana buna kızdım dedim oğlum nedir ben?
Yok, güzel iş.
Çok kıymetlidir. Şimdi bu yapay zeka çıktı ya. Yapay zekadan yapıyorlar. Ha diyorlar tablo yaptık biz yani. Üstüne fırça atıyorlar, tablo yaptık diyorlar. Dijital baskı var. Dijital baskı Ya veriyorlar mesela bir fotoğrafı, bir tabloyu, onun üzerinde işliyorlar. Ya ben öyle yapmak sevmiyorum. Elle yapıldığı zaman kendini gösteriyor. Osmanlı hayatta evlerinde kuş evleri yaparlarmış ondan sonra. Kuş takası. Kuş. Her evde yaparlarmış bunu, her evde.